Almanya'da araba fiyatları neden ucuz da Türkiye'de pahalı? Almanya bin dokuz yüz yirmi altıda hangi arabayı çıkardı? Mercedes çıkardı. Peki bin dokuz yüz yirmi beşte Türkiye ne yaptı? Şapka kanununu getirdi. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Almanya B M W'yi çıkardı. bin dokuz yüz yirmi sekizde de Türkiye anayasa maddesiyle Türkiye devletinin dini İslam'dır ibaresini, hükmünü tamamen ortadan kaldırdı. bin dokuz yüz otuz birde Almanya Porsche çıkardı. bin dokuz yüz yirmi sekizde de Türkiye harf devrimini yaptı. bin dokuz yüz otuz ikide Almanya Audi'yi çıkarırken Türkiye o yılda ezanı Türkçe'ye çevirdi. bin dokuz yüz otuz yedide Almanya Volkswagen'i çıkarırken bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye kılık kıyafet kanununu getirdi. Ekstra bir de Ayasofya'yı müzeye çevirdi. Hiç sıkıntı yok. Türkiye'nin o zaman da izlediği yol yanlış mıydı, doğru muydu? Ben buna karışmıyorum. Yorumu size bırakıyorum. Ben sadece nelerin olduğunu, Almanya'nın hangi yolu izlediğini söyledim. Şimdi ben soruyorum. Almanya'da araba fiyatları neden ucuz, Türkiye'de neden